Merhaba arkadaşlar. Bir motordan size çeşit çeşit eğitimler anlattım. Biliyorum hepsini videoda anlatabilirdim ama maalesef çok uzun olur. Şimdi bu videomuzun konusu ortak ucu, ana sargı ve yardımcı sargıyı tespit etme olacak. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Birlikte inceleyelim. Şimdi bir fazlı asenkron motorların iç yapısında biz ne demiştik? Bir ana, bir de yardımcı sargı mevcuttur. Doğru mu? Doğru. Buraya kadar hemfikiriz. Şimdi ben geldim. Bakın burayı eğitim amaçlı anlatıyorum. Şu kısmı sadece öğrenin diye anlatacağım sizlere ki kafanıza tam otursun. Şimdi ben geldim şu iki ucumu ölçtüm. Ne gördüm arkadaşlar? 6,5 ohm. Bakın buraya not alıyorum. 6,5 ohm. Şu ikisini ölçtüm. Ne gördük? 3,5 ohm. Şimdi onu da buraya not alıyorum. Şimdi ben bir önceki videomda ne demiştim arkadaşlar? Ana sargının omajı düşüktür, yardımcı sargının omajı yüksektir. Bunun sebebi birinin az telli, çok spirli, birinin de çok telli, tam karıştı. Birinin kalın az spirli, diğerinin de ince çok spirli olmasından kaynaklı. Üst üste video çekince hatlar karışıyor. Şimdi arkadaşlar ben geldim ana ve yardımcı sargı uçlarımı buldum. Bunlar yardımcı, bunlar da ana. Şimdi uç tespiti yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Siz dışarıda 3 uç gördünüz diyelim. 2 uçlu da anladınız. Tamam, burada sıkıntı yok, 4 uçlu da. Şimdi dışarıda diyelim ki 3 adet ucumuz var. Ben bunun tespitini nasıl yapacağım? Bağlantısını yapmam için bilmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar benim şuradaki projemde bir ana bir yardımcı sargım mevcuttu. Ana 3,5, yardımcı 6,5. Adam ne yapmış? Bir anayla bir yardımcıyı birleştirmiş, dışarıya çıkarmış. Yani ben 3 uç elde etmişim. Şimdi ben geldim. Şu iki uca dokundum. Bakıyoruz ölçü aletimize. Ne gördük? 6,5 ohm. Diğer uca dokunduk. Ne gördük? 3,5 ohm. Biraz kamerayı çevir, dar alan dışında kalacak. Şimdi arkadaşlar şu uca dokunduktan sonra bunun tabii ikili olduğunu ben bilmiyorum. Bu da birli diyelim. Ne gördük diyelim ki ise sarı kabloyla kahverengi kablo 6,5, sarıyla koyu kahve 3,5. Ondan sonra gelip yönümü değiştirdim. Şu ikisine vurdum. Ne gördüm? 9.7. Yani ne anlama geliyor? İki sargının toplamı. Ben iki sargının toplamını elde ettiysem eğer arkadaşlar ben şu an hangi uca dokunmuş oluyorum? Şu iki uca dokunmuş oluyorum. Şu şekilde çizeyim daha da anlaşılır olsun ki herkes anlasın.
Şimdi ben bunu bu şekilde yaptım. Bu ana, bu da yardımcı. Şimdi benim burada bir ana, bir yardımcım daha var değil mi arkadaşlar? Ana, yardımcı. Bu ana, bu da yardımcı. Toplam 4 uç var sonuçta içeride. Şimdi bunu böyle dışarı çıkardım. Şimdi ben bu iki uca dokunduğum zaman benim iki yardımcı ucum içeride zaten bir bobin değil mi? Bir bobin. İki anam da bir bobin değil mi? Bir bobin. Ben bu iki ucu elime aldığımda, bakın mantığını öğrenin. Şu iki uca dokundurduğum zaman 9.6 görüyorum. Çünkü benim her iki bobinimin, yani hem ana hem yardımcı, her ikisinin de omajın toplamını verir. Siz en yüksek omajı yakaladığınızda boşta kalan uç sizin ortak ucunuzdur. Bakın en yüksek omajı yakaladığınızda boşta kalan uç sizin ortak ucunuzdur. Ortak uç tespiti bu şekilde yapılıyor. Bağlantısını 3 uçlu zaten göstermiştim. Onu da kanaldan izleyip öğrenebilirsiniz. Merak ettiğiniz veya aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtin. Tekrar sizlere anlatmaktan keyif alırım. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.